Kayda bekle. Girdi. Tam başladık, evet, hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bombayı kur ve patlat.
A gidiyoruz A. Cümleten selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam.
Vay ciğerim vay. Ne yapıyorsun, iyi misin? Anam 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 anam. Bas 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 durma. Merdiveni sisleyin. Merdiveni sisleyin. Merdiveni sisleyin beyler. Merdiveni sisleyin.
Abi abi
Lan bir dur da merdiveni sisleyelim Kadir. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Bomba kur.
Kırdım bombayı. A'ya kurdum dedi.
Adam aldı lan beni. Adam aldı. Merdivenin üstünde biri. Merdivenin üstünde. Biri A F K. Biri A F K. Biri A F K. Kız A F K. Kız A F K beyler. Adamın da canı çok az, ona göre oynayın. Tamam, kız A F K. Gidin kızı öldürün. Kız A F K beyler. Kız A F K. Kız A F K. Ana hareket etmiş lan.
Gladio kazandı.
Bom
Vallahi beyler beni öldürürken A F K'ydı.
Oh maşallah. Cümbür cemaat ağa gidiyoruz.
E ne olacak yani? Grup grup gitmemiz lazım zaten. Parça parça gidersek adamlar bizi avlarlar.
Aynen öyle.
Merdiveni sisleyin beyler. Merdiveni sisleyin. Merdiveni sisleyin. Atacağım tabi lan.
Abi YouTube'da falan mısınız öyle parladınız mı?
Aynen, YouTube'da şu anda videonuz kaydediliyor gençler. Zula Mobile Time diye görürseniz internete çıkarsınız.
O zaman maçın maçın birincisi olalım.
Maçın birincisi ol, ikincisi ol bilmiyorum. Videon yarın sabah YouTube kanalında yani.
Bomba kuruldu.
Bir daha söyler misin abi şu YouTube?
Zula Mobo Zula Comedy Time.
Tamamdır. Bak
YouTube'dan takip et. Yarın da izlersin videonu. Kendini bir kendini bir gör bak.
videonun başlığı nedir?
Yoksa bekleyeceğiz, ne yapalım.
Bir kişi kaldı.
Kadir adam vurdu beyler, kurban kesin. <laughs> Getirin horozları getirin. <laughs> Orada orada jumper var.
Gladio kazandı.
Jumper affeder mi ya? Siz ne yapıyorsunuz?
Bombayı kur ve patlat.
Jumper'ı kessen. Hadi hadi. Aynen, çok, Fatih doğru söyledi. Oo, bombayla falan adam alıyorum ya. Çok seksi. Çok seksi ya. Çok seksi ya. Çok sevdim ben bu işi ya. Bombayla falan adam alıyorum ya. Kız nereye kaçar? Kızı kim aldı lan? Kızı öldürmüşler oğlum. B'ye kur Kadir.
Bomba kuruldu.
B'ye kurdunuz değil mi?
Bir kişi kaldı.
Uzundan mı gelecek, kısadan mı?
Abi bir duyuru yapabilir miyim?
Yapabilirsin kardeşim.
Abi kaç abonem var? İlk önce onu sorayım.
bin yedi yüz.
Abi buradan sesleniyorum. Adam akıllı oynayan kim varsa Yamaç Lesli klanları bekliyoruz.
Hı.
Seneye inşallah turnuva katılacağız.
Tamam. Dur bakalım gelsinler. Jumper şu an benim adam mı çaldın Jumper?
Gladio kazandı.
Adam mı çaldın? Ya keserdim bıçaklardım, o benim sorunum. Seni ilgilendirmez. Ramazan duyuyor musun? Bak bir tane de telefonda telefondan bağlanıyor arkadaşım.
Evet.
Duyuyor musun bak? Tamam gelsin. Ben döndüm. Dönmez olaydım. Tamam. Ben bombayı attıktan sonra bombayı attıktan sonra sizin arkanızı
Zula kazandı.
Abi sen daha demin bana ne dedin hiçbir şey anlamadım.
koruyacağım.
Bombayı
Ya benim şimdi bizim klan üç kişi klanız bizde. Onlar dedi Ramazan sesimi duyuyor musun dedi Ulaş Bey de. Ondan dedim duyuyor musun sesini diye sordum sadece. Siz gidin ben arkanızı koruyorum. Ben arkanızı koruyacağım. Arkalattırmayacağım. Geliyorlar zaten ordu gibi şerefsizler.
İki kişi.
O, o bir defa olur. O bir defa olur. Öyle geleceksin, arkalayacaksın, vuracaksın bizim adamları.
Bir kişi kaldı.
İyiymiş. İyi. İyiymiş aslan.
Gladio kazandı.
Öyle arkalayacak, bizim adamları vuracak. Hoşlarına gitti herhalde. Alışkanlık yaptı arkadaşlar.
bombayı
Hı hı.
B'yle direkt B'ye gidiyoruz. Direkt B'ye gidiyoruz. A'dan B falan değil. Direkt B'ye gidiyoruz. Ben Sinip'i ne yapacağım oğlum? Sinip falan istemem ya. Sinip benim işim değil abi. Ben buradan bombayla alırım o adamı. Bak. Canman kalmadı adamda ha. Oy. Of. Ne yap?
Abi nasıl öldüm ya?
Sakin oynayın beyler. Sakin. Sakin. Ulan adama niye sıktım ki ben ya? Sıkmasaydım adam geçip gideceğiydi. Arkadan vuracaktı.
Zula kazandı.
Oha yok Kadir'cim, böyle kazalar olur arada. Sıkıntı yok.
bombayı kur.
Düzgün oynuyoruz oğlum. Daha nasıl da dört iki öndeyiz. Daha nasıl düzgün oynayacağız? Pingin de yükseliyor. O, o, bilgis o, o bilgisayarın bozukluğundandır kardeşim. Yürü bakayım arkandan zaten tekliye tekliye yürüyor. Sakatçı. <laughs> Çok pahalı anladım. Arkaladılar. Gene arkaladılar ya.
Kuruyorum kuruyorum.
Beyler sağ taraftalar.
Bomba kuruldu.
Uzundalar. A uzundalar. A uzunda. Uzunda. Uzundan gelecek. Uzundan gelecek.
Helal. Daha var, daha adam var. Uzundan gelen bir tane daha geldi. Helal. Vay Ramon benim vay. Vay ciğer, mermi değiştir. Tamam tamam, o sana sis attı. Sağ taraftan gelecek. Bu seni kandırdı şeref. Ah be.
Ana be.
İyisin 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 iyisin. Sağlık olsun.
Eyvallah.
Benim hata benim abi. Benim benim arkada durmam lazım. Benim arkalamam lazım.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ne?
Bombayı kur ve patlat.
Ramazan duyuyor seni. Sen söyle, ben söylerim. Ben arkalayacağım abi. Siz direkt A'ya basın. A'dan B'ye mi gidiyoruz oğlum? B'ye mi gidiyoruz? B'ye gidiyoruz diye söylesenize. Oğlum sinipçi var ya. Hepsi kısadan geliyor. Arka taraftan dolaşıyor. Arkalıyorlar beyler. Arkalıyorlar.
Tamam abi.
Arkalıyorlar ya. Kötü oldu bu ya. Yapacağımız ne biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Bombaları atacağız. Tamam mı?
Abi nasıl ya?
Zula kazandı.
Aynen. Basede bekleyin. Bombaları atın. Basede bekleyin. Onlar bize, onlar dolaşacaklar zaten.
Bombayı kur ve patlat.
Anladınız mı? Aynen. Bombaları atın, basede kalın çocuklar. Atın bombaları, basede kalın.
Attım.
Bırakın onlar ge- geçecekler zaten. Dalmayın direkt. Pusun bir yerlere.
Eee <laughs> bu sefer başlamazsa. Aha abi arkanda abi. Abi artık alsak mı?
Devam. İşte bak. Biri şeyde, kutunun içinde. Kadir ne yapıyorsun? Tamam. Pusma bitti artık Kadir. Çıkabilirsin. Çıkabilirsin artık. <laughs> Tamam kardeşim, bana sormadı. <laughs> Keşke pavyon karısı olsa. <laughs> Oğlum manyak mısın sen? Ne yapıyorsun ya? Ya Kadir Allah rızası için birader. Adam gibi oyun oyna ya. Solda sinip var Ramazan. Sinip var kardeşim merdivende. Dikkat et. Merdivende helal helal, al onu al onu adamsın. Merdivende sinip var. Sinipçiye dikkat et. Helal be ciğerimin köşesi.
Gladio kazandı.
Adamın dibisin lan. Adamlar kim tabi. Kadir Kadir gibi manyaklar da işte orada pusar, kendi kendini sisler.
Eyvallah.
Ruh hastası ama. <laughs>
Bomba bölgelerini
Neyse çocuk. Gördüm kardeşim, sağ tarafta gösteriyor. Zaten Ulaş Bey sen kırk yılda bir sen kırk yılda bir adam vurduğun için. Hayır anlamadım. Yani her zaman olduğu gibi. kırk yılda bir adam vurdun. A bastılar, ben arkalıyorum. A bastılar.
Tamam.
B'de iki kişi var. A'da iki kişi var. Özür dilerim. A'da iki kişi var.
Tamam.
Biri içeride, biri merdivenin o tarafta. Şu anda durum ne bilmiyorum ama A'da iki kişi. Biri şeyde yıkıkta, yıkıkta. Diğeri de yıkıkta. Diğeri de yıkıkta. Kız da yıkıkta. Yıkıkta.
Yukarı bakıyor Ramazan, tamam.
Arkanda Ramazan. Diğeri de arkanda. Arka tarafında. Yani A geliyor, haberin olsun. Merdiven çıktı o. Ramazan mer...
Aynen duydum.
Hayır hayır merdiven çıktı o. Merdivenden çıktı.
B'ye bomba kurmaya gidiyor.
Gidiyor. Gidiyor Ramazan. B'ye bomba kurmaya gidiyor. Nereden gittiğini bilmiyorum ama şuradan çıkarsan sola bakarsan görürsün diye tahmin ediyorum.
Ben duydum.
Ay şerefsizler ya. Gene de kutuların arkası. Geldi geldi, sessiz git Ramazan. Susun. Susun abi.
Aynen.
Helal be.
Gladio kazandı.
Eyvallah.
Bomba
Abi, duyamıyorum sesini.
Ramazan diyor ki klan size mi ait diyor.
Evet.
Evet onlara aitmiş cancağız. Kadir her zaman olduğu gibi gene öldü. Birini aldım, biri geldi. A'da. B C K orada. Jumper A git kardeşim. A geldi. Biri A'da, diğeri B'ye gelebilir. Jumper istersen sen B'de kal. Biri basesinde, biri A'da beyler. Biri basede, biri A'da. Haberiniz olsun. Ya birini öldürürken diğeri beni arkadan vurdu kardeş.
Abi A git. Ben buradayım. Biri base'de çünkü.
B'de değiller Fatih. Hepsi A'ya gitti. Sen A git kardeşim. Boş ver. Helal. A'da. Ramazan sal kursun bombayı. Sal kursun bombayı. Fatih nerede?
Gel.
Fatih ses verme.
Jumper abi bekliyor.
Fatih ses verme. Fatih ses verme.
Abi sen ses ver. Oraya baksın ben alayım.
Bayağı takım çalışması. Hadi bakalım bir deneyin.
Aldı. Çocuk haklı.
Gladio kazandı.
Gördün mü? <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Efendim. Anlamadım Kadir'cim.
Sonra biz Ramazan'ı alalım.
Tamam birader. Ramazan sen bizim klana gel. Biz de, ben de senin klana geçiyorum baba. Beni kovdular klandan. Baktılar. Sen King oynuyor. Alta pusmuş ya. Arkalayacağım bundan sonra. Anam be. İki, iki kişi var A'da beyler. Haberiniz olsun. A'da iki kişi var. Ramazan. Kız basası nedir de diğer ikisi A'da. Eminim yani. Helal.
Abi.
Abi
Abi benzin neymiş? Base abi base.
Bence B'ye gidecek o. Bence B'ye gidecekler. B J K sesimi duyuyorsan B'ye dön kardeşim sen. B'ye dön.
Duyuyor abi duyuyor.
Yusuf iki yalan söylüyor da güzelim ya.
İki yalan mı söyleyeyim? Sen ne kadar yakışıklı bir çocuksun lan Kadir.
<laughs> Bu, bu iyiydi.
Oğlum adam sana doğru söyledi. Yalan. Baba.
Ya Fatih bir şey soracağım birader.
Bomba kuruldu.
Parayı alayım diyor.
Aylık sana kaç para? Aylık sana kaç para?
Beni yakışıklı yapın diyor.
Fatih, Fatih, Fatih. Kadir sana aylık kaç para ediyor lan bu saksoyu çekmek için? He? Gırtlağına kadar alıyorsun yemin ediyorum. <laughs> Oğlum dur lan çocuğun psikolojisiyle oynadım, çocuk öldü ya.
Zula kazandı.
Sus ya.
Bomba bölgelerini koru.
Bir arkalamayı deneyin bakayım ne olacak.
Siktir git sen götürüyorsun. Ölüp ölüp duruyorsun. Bir boka yaradığın yok.
Vay Fatih'im var. Vay, özür dilerim Fatih, özür dilerim. Vallahi özür dilerim kardeş. Seni bu kadar üzdüm ya. Ben kendi adıma özür dilerim.
Abi bunlar.
Onların birincisi
Hadi be artar abi.
Karadır gece gözlerim bakma.
Ben A'yı tutuyorum, yıkıktayım. Yıkık mı çıkık mı neyse gari orası da adını da söyleyemiyorum ama. Aha biri geldi.
B gelmiş.
B'ye gidin, B'ye gidin. Jumper B'ye git. Jumper B'ye git. Fatih B'ye git. B'ye git sen. Şu an...
Bomba kuruldu.
Anam beni aldı. Biri A'da. Biri A'da.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Biri A'da arkalayabilir. Ramazan dikkat et. Arkalayabilir. Helal.
Ramazan oynuyor ya.
Ramazan oynuyor.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Kimseye ihtiyacım yok lan.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaş olarak eklemek lazım. Ramazan'ınkini R M B. Dur lan telefonla resmini çekeyim, ben ezberleyemem.
Çocuğa da söylüyor beklesin abi.
Tamam. Oo.
Ulan bombayla aldı şerefsiz köpek ya. Ortadan geldi. İki, bir kişi ortada. Fatih.
Öldüm be.
Orta dedim ama. Ortadan çıktı işte, ortadaydı adam. Allah Allah. Olsun.
Zula kazandı.
Yer değiştirelim ya.
Bomba bölgelerini koru.
Açımızı farklılaştıralım.
Nasıl yer değiştirelim? Biz bomba kurmaya mı geçelim?
Birader sen bombayı kurarsan sen en son noktayı götüne sok, tamam mı? Ondan sonra farklı olur.
<laughs> Senin yıllardır yaptığın gibi he?
Bu arada zaman.
Torpil mi? Torpil acıtmaz mı ya?
Yalnız Ramazan kilimi çaldı bak, ses etmiyorum. Sesi gitmiyor galiba, bir söylesene onu.
Niye söylüyorum oğlum çocuğa?
Bir kişi kaldı.
Çalsın ne olacak? Senin her zamanki halin.
Şimdi iki dakikada sattın sen.
Dur dur. Tamam abi dur.
Güzel şak şak olma ya.
Aldı zaten.
Gladio kazandı.
Ramo aldı. Ramo almasaydı
İyisi ondan yanasın ya.
Bomba bölgelerini
Senin yaptığını Osmanlı'da da bile yapıyor bu.
benim yaptığım Çorumlu yap. Kadir gene oyunun sonuncususun oğlum.
Oyun bitti. Kral diye beni aşağıda göreceksin birader. Ben topçulara vurmayı seviyorum.
Ha topukçusun yani.
Tabii.
A geliyorlar.
A mı geliyorlar?
Öldü.
Ramazan nasıl vurdun onu amına koyayım ya? Sen ne?
Vay be. Vurur abi, o çocuk oynamayı biliyor çünkü.
Ya vereyim ya, yaran oynasın adam.
Bir kişi kaldı.
Aga be canaz.
Ulan benim gibi olsa ne diyeceğim de.
Kendi, kendi bezinde.
Aldım.
Gladio kazandı.
Helal.
Beyler ellerinize kollarınıza sağlık.
Maçı kazandın.
Çok iyiydiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.